Hepinize yeni bir günden günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kahvaltımızı az önce yaptık. Hemen tabii sofrayı topladım, mutfağa geldim. Bulaşıklarım vardı. Makineyi boşalttım önce, doluydu akşamdan, yıkanmıştı. Ondan sonra tabakları falan koydum. Elde yıkanacakları yıkadım. Ben tavaları, tencereleri falan genelde makinede yıkamıyorum. Tahta kaşıkları, bıçakları. Bıçaklar mesela keskinliğini kaybediyor makineye atınca. Granitleri, e, tavalar falan zarar görmesin diye dediğim gibi bunları elde yıkıyorum. O yüzden hiç buradaki bulaşığım da eksik olmuyor. Şimdi bu kısım kaldı. Çaydanlıklarıma yağ çöz sıktım. Ocağım kaldı. Ocağım çok kirli. Yumurtalı ekmek yapmıştım sabah. Bakın her yere yağ sıçradı. Cif'in bu yağ çözücüsünü kullanıyorum. Bir güzel köpürtüp daha sonra durulayıp ondan sonra kuru bezle de alıyorum. Gri ocaklar maalesef zaten çizilme yapıyor her şekilde arkadaşlar. Leke de bırakıyor ama kurulayınca eğer duruladıp yani duruladıktan sonra kurularsanız o anda leke kalmıyor. Ben genelde öyle yapıyorum. Şunları alayım şuradan. Bunları da dün yıkadım. Bu sepeti falan hep yağ çöze basıyorum. Yağdanlığımı zaten sık yıkıyorum. Çiçeği de geçen gün yıkadım. Çünkü ister istemez yağ oluyor maalesef. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Duruladım her yeri. Bu Mintax'ın havlu bezleriyle de kuruluyorum. Dolap kapaklarında da kullanıyorum bunu. Öyle tüy falan bırakmıyor arkadaşlar. Üçlü satılıyor biliyorsunuz. Fiyatı da sekiz doksan gibi bir şey. Sıkça değiştiriyorum zaten. Banyoda da kullanıyorum bunları. Bakın böyle kurulayınca bir nebze de olsa iz gidiyor. Ama gri ocaklarda ister istemez kalıyor yani. Ne yaparsanız yapın. Davlumbazda falan genelde böyle hemen durula kurula bitti. Şimdi ocak ızgaralarımı güzel sileyim, yerleştireyim. Lavabonun içine de çamaşır suyu dökelim. Burası tertemiz oldu. Gelelim bu kısma. Sizi şöyle çevirelim. Şimdi güzel çamaşır suyunu evyemize. Çay kahve sık döktüğümüz için maalesef sararıyor burası biliyorsunuz. Köpük köpük temizlik, bayılıyorum ben de. E tabi birazdan yemek falan yaparken hemen karışıyor yani, böyle kalmıyor ama olsun.
Süngerimizi de değiştirelim. Bunun da artık miladı dolmuş. Bunu alalım. Yeni sünger açalım. Sünger de bunlardan alıyorum arkadaşlar. Bakın her zaman fazla fazla bulunduruyorum. Küçük böyle büyük süngerleri artık kullanamaz oldum bunlara alıştıktan sonra. Sıkça değiştiriyorum zaten, fiyatları da uygun, öyle pahalı bir şey değil. Sarı bezle Bim'inkini kullanıyorum. Bim'inki güzel oluyor. Çamaşır suyuna basıyorum zaten sürekli. Bugün niye böyle bulaşıkla girdik olaya? iki üç arkadaş yazmış. Elif abla mutfakta kullandığım bezler, yağ çözü çok soranlar var. Ocağını neyle siliyorsun diye.
Burada açıyor. Anne ben
Dur dur makineye koyalım anneciğim. Yağ çözünü falan ne kullanıyorsun diye yazanlar var. Hangi bezi kullanıyorsun diye. Bugün açılışı böyle yapayım dedim. Mutfak temizliğiyle. Çünkü her kahvaltıdan sonra ben zaten buraları bir kırklıyorum. Fikir olsun diye paylaşmak istedim dediğim gibi. Ve tertemiz bir mutfak arkadaşlar. Onların suyu biraz süzülsün. Onları da yerleştiririm. Şimdi ne yapacağım? Bir öğlen kahvesi yapacağım kendime. Bakın buradaki kupaları, fincanları içeriye taşıdım konsolun dolabına. Ee, burayı böyle rahatlattım. Kahve yanı su bardaklarıyla bu çay bardaklarının bir kısmını buraya dizdim arkadaşlar. Burası çünkü çok sıkışıktı. Yukarıda büyük kupalar vardı, bir sürü e, çay fincanları vardı. Hepsini çıkardım oradan, içeriye koydum. Zaten çoğu kullanmadıklarım, yani sık kullanmadıklarım. Bu dolabı da rahatlattım o yüzden bakın. Burada da su bardaklarıyla günlükte kullandığım çay bardakları, çay kupaları kaldı. Böyle iyi oldu. Bunu da göstereyim size hazır aklıma gelmişken. Şimdi dediğim gibi bir kahve yapalım. Şu çeyizimin nadide parçası <laughs> Güral porselenden asla vazgeçemiyorum. Çünkü bunun içimini seviyorum. Böyle ince uçlu fincanlar hoşuma gidiyor. Mesela sizin öyle takıntılarınız var mı? Şöyle kalın uçlu fincanlardan daha rahat içiyorum sanki bu ince uçluları. Şurası ince olacak yani. Tam da böyle ne küçük ne büyük olacak. Neyse bakalım. Ne yaparsam yapayım kahvem köpüklü olmuyor yazanlar var. Valla bu sıra biliyorsunuz hep cezvede yapıyorum. Makinede yapmıyorum. Yani makineyi artık sürekli kullanmıyorum. Çünkü ben cezve kahvesini de çok seviyorum. Kısık ateşte pişirdiğim için tadı, tadı böyle sanki daha iyi geliyor bana. Suyumu koydum. iki çay kaşığı kadar koyacağım. Bakın taze çekilmiş mis gibi kahve.
Tabi taze çekilmiş olmasının da etkisi var köpürmesine. Böyle dolu dolu iki çay kaşığı koyuyorum. Şeker zaten kullanmıyorum biliyorsunuz. Sadece tezgahta karıştırıp ocağa alıyorum ve ocaktayken asla kaşık sürmüyorum. Kısık ateşte kendi haline bırakıyorum arkadaşlar. Hani başka da bir püf noktası yok. Gerçekten bunu e, soranlar çok çıkıyor. Instagram'da da ne zaman kahve storiesi atsam köpüklü olmuyor diye dert yananlar var. Böyle bakın iyice burada karıştırdım. Ocağa alacağım o kadar. Kahvem köpürmeye başladı. Çok da kaynatmadan hemen şöyle alıyorum.
Anne.
Bakın. Efendim anneciğim.
Bak işte.
Anne kahve yapıyor. Bakın.
Şöyle bir şey var anne.
Mis gibi de koktu. Ve öğlen kahvem hazır arkadaşlar. Şimdi bu güzel tepsiyi alıp içeri gidiyorum. Kahvem dumanı üstünde. Vallahi bazen bir tane kesmiyor. Akşam bir tane daha içiyorum. O zaman bana afiyet olsun. Saat dört buçuğu geçti. Vallahi yine yeni oturdum. Bir sele çamaşır katladım. E, açık renklileri attım. Onlar yıkanıyor. Birazdan asarım onları da. Yine mecbur evin içine asacağım. Yağmur gelecek gibi. Başka da ne yaptım? Yemek işini hallettim. Zaten dünden biraz yemeğim de vardı. Çorba da vardı. Yanına ilave de yaptım. Rıza da yarım saat sonra gelir. O geldikten sonra bir çarşıya inmemiz lazım. Azra'nın bot işini halletmemiz lazım beraber. Zaten Perşembe Cuma okula gidiyor. En azından e, okul günü gelmeden halledelim. Ayakları çabuk büyüyor çocukların. Gerçekten alıyorsunuz üç dört ay giymeden. E, çok büyük alınca da olmuyor. Ne anneciğim? Gel o zaman oradan çık anneciğim. E, büyük alınca da olmuyor. Ayağından çıkıyor çocukların. O yüzden mecbur numaralarını alıyoruz. E, bir iki ay sonra, üç ay sonra bilemediniz. Ayaklar büyüyor. Her ikisinde de öyle. Bakalım ayakkabı bakacağız. Ne oldu? Geldi yine benimki. Geldi yine benimki. Nasılsın de ablalara, iyi misiniz de. Nasılsınız de. Sessiz deme, duysunlar. Rıza Beyler gelmeden çayın yanına bir şeyler yapayım dedim. Artık böyle kış aylarında çayı boş içemez olduk biliyorsunuz. Ee, çörek otlu kurabiye şöyle minnoş minnoş, onlardan bayağıdır yapmadım arkadaşlar. Bunun zaten malzemesi her evde olan şeyler genelde. Hemen çıkardım. Sizle de paylaşayım dedim. Sıvı yağı bardağa koyacağımı neredeyse buraya koyuyordum. Aslında koysam da bir şey olmaz da size göstereceğim diye hani bardağa koydum. Ee, yüz gram kadar margarin kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Yumurtanın akını kullanacağım. Yine böyle yarım çay bardağından biraz fazla çörek otu kullanacağım. Yarım paket kabartma tozu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yaparken de söylerim size zaten. Şöyle önce margarinimizi alalım. Tereyağlı da yapabilirsiniz ama ben bu beseli falan da seviyorum. yüz gram kadar diyor. Şöyle göz kararı koyacağım vallahi. Zaten bu iki yüz elli gram birazını kullanmıştım. Kalanını da burada kullanacağım.
Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Yumurtanın akını kullanacağım. Sarısını üzerine süreceğiz zaten. Hemen şöyle ayıralım. Şimdi un iki buçuk bardaktan fazla gidiyor genelde buna. Ama tabii siz yine ölçülü koyun kurabiye hamuru toparlanana kadar. Şöyle biraz ekleyelim. Ondan sonra elle devam edeceğiz. Kabartma tozunun yarısını kullanıyoruz bunda. Çörek otu da bir çay bardağından biraz az. Ben yine göz kararı koyacağım. Siz ölçü isterseniz bir çay bardağından az koyun.
Anne. Anne. O
Şöyle şeker koyuyorum.
patata.
Bir buçuk ölçek şu ölçeklerle. Siz bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var arkadaşlar. Onu da yine bu içindeki ölçekle ben şöyle ayarlayacağım. Yeterli olacaktır. Hatta çok az daha koyalım. Benim bu göz kararlarım Allah'tan tutuyor yani. <laughs> Bir değişiklik olmuyor tatlarında. Hamurum hazır arkadaşlar. Yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar un aldı. Siz yine böyle toparlanana kadar ölçülü ekleyin un miktarını. Şimdi tepsimi hazırlayayım. Şeklini vereceğim. Tepsimi hazırladım. Şöyle minik minik yapacağız. Rıza da gelmedi. Çarşıya inecektim ama nerede kaldı? Bazen gecikiyor böyle. Bakalım belki beraber ineriz. A V M'ye de bakabiliriz. Kurabiyeler hazır. Yumurta sarısını sürdüm arkadaşlar. Fırınımda yüz seksen dereceye çalıştırdım. Isınıyor. Şimdi doğru fırına göndereceğim bakalım. Çörek otlu kurabiyeler çoktan pişti arkadaşlar. on beş dakika bile sürmedi pişmesi. yüz seksende pişirdim bu arada. Ha, tabii fırına göre değişir bu süre ama siz zaten üzeri kızarınca anlarsınız. Şu an çok sıcak. Duru başımda bekliyor yine almak için. Biliyorsunuz ilk pişirdiğim şeylerin hemen tadına bakmak istiyor.
Hadi.
Bak bak hadi diyor bana. Kızım biraz soğusun, çok sıcak.
Anne.
Bak bak of, el değmiyor. Altını da göstereyim size şöyle.
Anne,
Biz yemeğimizi yedik. A V M'ye iniyoruz arkadaşlar. Azra'nın ayakkabı işini halletmemiz lazım dediğim gibi. Ayaklarını sıkıyor çünkü evdekiler. Aslında iki tane sporu botu da var ama dediğim gibi hiçbiri de olmuyor. Hepsi sıkıyor. O yüzden şimdi gidiyoruz bakalım. Önce Elsiva'ya geldik. Buradaki botlara bir bakalım dedik fiyatlarına. altmış dokuz liraya bunlardan var. Şöyle parlaklar var doksan dokuz lira bakın.
Şunlar güzel. Azra bak, baksana kızım.
Evet güzel de ben bunları beğendim.
Bunu mu beğendin? Ama bunlarda büyük numara yok gibi.
Ya siz ya bayan dedi.
Onlarda büyük numara yok gibi Azra. Şu nasıl?
O, o da güzel.
Aa bak bu da çok güzel. Bunun fiyatı nasılmış bakalım. Fiyatı niye yazmıyor? Ha şurada mı? Yok.
Burada da var abla farklı bak.
seksen dokuz ama onda da mı numara yok? Nerede var? Ha burada da var. Aa evet, bir sürü model burada da var bak. Bak şunlar çok tarz duruyor Azra. Hem spor duruyor. Bunlardan bir deneyelim kızım. Fiyatına bakalım. Aynı seksen dokuz. O güzel. Bak şu kahverengiler güzel. yüz dokuz lira. Şemsiyeler, bereler. Berelerimiz var. Şemsiyelerimiz de var. Onlara ihtiyaç yok. Çok güzel bereler var. Atkılar var. Bakar mısınız? Şunlar çok hoş. Ne kadarmış? otuz dokuz doksan. Pomponlular. Montlar da çok güzel. Tabii fiyatlar biraz tuzlanmış. iki yüz yirmi dokuz lira şu griler. Parlak griler. Şu yeşiller iki yüz lira. Şöyle uyku tulumları fiyatlarına bakalım. seksen dokuz liradan başlıyor uyku tulumları. Gece üstünü açan çocuklar için birebir biliyorsunuz. Cıvıl cıvıl buralar. İnsanın içi açılıyor. Şu hırkalar çok güzel oluyor. İçi örme hırkalar. Bunların fiyatı neymiş bakalım hemen. Sizin için bakıyorum.
Böyle şeyler de tersten de çok aldım.
altmış dokuz lira arkadaşlar. Kırmızısı falan da var. Kırmızısı çok tatlı bakın. Ay Duru'ya alsam mı bir tane? Ne kızım?
Baksana botun.
Bakalım. Güzeller evet. Duru'da şunlardan var.
Ondan bir farklısı arasında.
Şu griler de çok güzel bak. Bu renkleri çok seviyorum çocuklarda. Montlarla birlikte özellikle. Takım yapınca güzel oluyor. Cici cici elbiseler var bakın. elli lira. elli lira yine. Şu çok güzelmiş. Şöyle kadife elbiseler var. elli üç lira. Şu kırmızı da çok tatlıymış. Aynı elli üç lira bakın. Bu da kadife. Kazaklara bakın. Çok tatlı. Ne kadar? kırk dört lira.
Şu çok tatlıymış, sarı sarı. İnsanın hepsini alası geliyor.
Şimdi bağlamışlar.
Vallahi değil mi? Çok güzel hırkalar var. Yumuşacık arkadaşlar. altmış dokuz lira. Şunu çok beğendim. Renkli renkli kazaklar gelmiş bakın. elli dokuz lira. Bu akşam sarılara taktım kafayı. Sarı renkler dikkatimi çekiyor. Şu da güzelmiş. Ne kadar? kırk dokuz lira. Şöyle gömlekler falan. Oduncu gömlekleri gelmiş. Kabanlar, montlar hepsi gelmiş. Şişme yelekler. Kabanlara bakalım. Kiremit rengi geçen sene de modaydı biliyorsunuz. Burada da şişme yelekler var. Şu pantolon nasıl? Benim aldığım yeşile benziyor. Kızlara bir şeyler seçtim. Duru'ya ikili bir takım seçtim. Kazağını göster Azra. Kazağı çok tatlı. Azra da bir tane siyah kot beğendi. Daha ayakkabı bot <laughs> faslına geçemedik. Çünkü bot istemiyor. Ayakkabı istiyor.
Evet, o da şey yüksek topuklar.
Yüksek topuklu spor ayakkabı istiyormuş bakalım. Filodayız. Şu parlakları beğendik. yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Montuna uyuyor diye. Şurası da şöyle e, pullu mullu. Azra deniyor bakalım. İkisini de giysin.
Çok rahat.
Rahat mı? Bir bakayım, kalk kızım. İstersen tek şöyle oldu bakın. Yan tut Azra bakayım.
Şey.
Rahatlığı nasıl kızım?
Rahatlığı iyi. Gayet iyi rahatlığı.
Bağcıkları yapılacak bir tek. Azra bunları beğendi en son. Yan dön bakalım. Bu taşları beğendi. otuz beş numara. Azra'nın bot işini hallettik. Burger yemek istedi. Ben de onu kırmadım. Yemek katına çıktık. Anne kız kaçamak yapacağız bakalım. Siparişimizi verdik. Bekliyoruz Azroş'la. A V M de sakin bu akşam. Öyle kalabalık değil. Yemek yeri de aynı şekilde. Çoğu masalar boş. Biz de böyle oturduk bakalım. Azroş'un en sevdiği köfte menülerimiz hazır arkadaşlar. Bu akşam ben de onunla birlikte kaçamak yapabilirim. Vallahi patatesler falan çıtır çıtır görünüyor. Duru bundan yemiyor ki. Sadece patatesini yiyor. Hamburgerini ağzını sürmüyor. Yoksa ona da alırız. Yemiyor ki.
Patates durumundan
Sadece patates yiyor aynen. Benim patateslerime hiç dokunmadım. Bunları Duru'ya getiriyorum ablaları. Sadece patatesini yiyor. Yine onsuz boğazımdan geçmedi. Paket yaptırdım. Biz şimdi eve geldik. Duru hemen cicilerini giymek istedi ablaları. Bakın püsküllü kazağını size göstermek istedi. Ya pembe çok yakıştı Duru sana, baksana. Babası çok yakışmadı mı?
Evet, çok güzel oldu.
Bir bakalım.
Hadi bak.
Pantolonuna bakalım.
Dur bakayım ben, bakayım dur. Dur.
Kız dur, kız dur.
Çok güzel oldu. Çekme, çekme öyle, çekme.
Pantolon da simli, onun takımı arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Bu üç dört yaş.
Tuvalete
Köye mi gideceğim? <laughs>
Öyle çekme çekme öyle çekme.
Çekme, koparırsın tülleri.
Çok güzel değil mi?
Poz ver bana, bir poz ver.
Güzel bu.
Öyle değil. Şöyle ablalara poz ver. Görsünler pantolonunu falan. Az ileri git. Ne yapacağını bilemedi çocuk. Pantolonu simli simli çok tatlı oldu ablaları, bakın. <laughs> O tülleri koparırsın sen ama hadi hayırlısı bakalım. Duru'nun cicilerini gördünüz. Hemen giydi, üstüne pozlar veriyor size. Bunlar da Dur, e, Azra'nın cicileri. Botunu kendi seçti. O parlak olanı istemedi. Bunları beğendi. otuz beş numara, fiyatı da ne kadardı? yüz elli dokuz doksan. yüz altmış deyin. Filo'dan aldık arkadaşlar. Tabanı falan gayet iyi. İçi de güzel. Ee, güle güle giysin bakalım. Bir de böyle siyah kot beğendi kendine. Bunun fiyatı da elli beş liraydı. Bunun da malı rahat. Dar paça bir kot. Yine böyle botlarının üstüne giyer dedik. Siyah her şeyle giyiliyor biliyorsunuz. Mavi kotu vardı. Siyahı yoktu. Likralı. Böyle bu akşam kızlara çalıştık yani anlayacağınız. Bu arada benim dizim başladı. Han evlenme tek aman evlenme teklifi diyorum. Dedesinden kızı istedi ama dede çok sinirlendi. Hans şimdi kendini doğru çöplerin arasında bulacak.
Masumlar Apartmanı yeni bitti arkadaşlar. Bu hafta bayağı güzeldi bölüm. Azra da az önce yattı. Duru'yu zaten on buçukta uyuttum. Onu artık geç uyutuyorum biliyorsunuz. Burada da veda edeyim dedim. Ben de videomu editledim. Yarın kısmetse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.